Ayetlere ve uygulanması gerekli olan fiillere göre hareket edenlerden oluruz değerli kardeşlerim. Kur'an'ın irşat metodunun en özlü bir şekilde şu ayet-i kerimede ifade edildiğini görmekteyiz. Rabbimiz Nahl suresi yüz yirmi beşinci ayet-i kerimede bize şöyle buyurur. Estaizu billah. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil hasene. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme belirterek veya ona seslenerek bütün Müslümanları bu ayet ne yapmaktadır? Kapsamaktadır. Ayet umumidir. Sen çevrendeki kimselere eğer yumuşak davranmamış olsaydın, onlara yumuşak davranmasaydın, onlara zorla bir şeyleri kabul ettirmeye çalışsaydın, Rabbimiz devam ediyor. Onlar senin o çağrına ne yapmazlardı? İcabet etme durumunda olmazlardı. Ve cadilhum billeti hiye ahsen, ve onlarla sen en güzel bir şekilde mücadele et. Onlarla ilişkini güzel bir şekilde devam ettir. İnne rabbeke huve e'lemu bimen dalle an sebilih. Çünkü Rabbin kendi yolundan sapanları, kendi yolunda olmayanları en iyi bilendir. Her birimiz bilmekteyiz ve kabul etmekteyiz ki hidayet tamamı ile Rabbimizin elindedir. Kime dilerse o hidayeti verir, kime dilemezse o hidayeti vermez. Fakat burada şunu belirtmemizde de fayda var. Rabbimiz Vallahu la yehdil kavmel fasikin, vallahu la yehdil kavmel zalimin, vallahu la yehdil kavmel kafirin diye birçok ayetin sonunda ne yapar buyurur. Yoldan çıkan bir topluluğa Allah Azze ve Celle asla hidayetini vermez. Zalimlik yapan bir topluma Allah hidayetini vermez. Rabbimizin indirmiş olduğu ayetleri inkar eden, o ayetlerin doğruluğuna inanmayan, o ayetlerin içerisinde bir takım şüpheler arayan kimselere Rabbimiz hidayetini vermez. Bu ayet ile yola çıkıp insanlar Allah dilemiş olsaydı bize hidayetini verir, biz günahkar olmaz, şirk ehli olmaz, müşrik, kafir, Yahudi, Hristiyan olmazdık diye bir takım bahaneler öne sürerler. Fakat Kur'an-ı Kerim'in içerisinde kendilerine verilen birçok cevap vardır değerli kardeşlerim. Şeytan sakın ola ki bizim aklımıza sirayet edip de bir takım vesveseler ile doğru yoldan ayrılmamıza sebep olmasın. Ayet-i kerimenin sonunda ise Rabbimiz ve huve e'lemu bil muhtedin, Allah Azze ve Celle doğru yolda olanları da muhakkak ne yapmaktadır? Bilmektedir diye bildirir. Bu ayet-i kerimenin içerisindeki geçmekte olan hikmet ve güzel bir şekilde çağırmak, yani İslam dinine çağırmak ifadesi kesin ve açık olan bir ifadedir. Eğer biz insanları hikmetle Kur'an'a çağırmaz, İslam'a davet etmezsek o insanlar İslam'a girmeyecekler veya o insanlar ile biz belirli bir şekilde kesin deliller sunma durumunda olmaz isek o insanlar yine İslam'a adım atmayacaklardır. İnsanların İslam'a adım atabilmeleri için bizim kesin olan bilgileri, emirleri öğrenmemiz gerekmekte. Ve bu öğrenmiş olduğumuz bilgiler neticesinde de onlarla güzel bir şekilde mücadele edeceğiz. Kesinlikle ve kesinlikle nefsimizi davetin önüne geçirmeyeceğiz. İnsanların karşı gelmeleri sonucunda onların helak olmaları adına bir takım sözler sarf etmeyeceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Taif'te taşlanıp da Taif'ten çıkar iken Taifli çocukların ve oradaki yaşayan büyüklerin kendisinin kafasını yarması sonucunda Cebrail aleyhisselam geldiğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü hatırlayacağız ve onlar iman etmeseler bile onların soylarından, nesillerinden gelen kimseler İslam'a girer sözünü asla ne yapmayacağız? Aklımızdan çıkarmayacağız değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ümmetinin İslam'a girmesini, İslam'ı yaşamasını ve Allah azze ve celle'yi razı etmesini bu kadar çok arzu ediyor ve istiyordu. Bildiğiniz üzere Taif'te en son kavim olarak İslam dinini kabul eden bir topluluk oldu ve İslam'a girdi. Bizler de Yasin suresinde anlatılan Habibün Neccar'ın ah kavmim keşke Rabbimin bana yapmış olduğu bu ikramı, mükafatı görmüş olsaydı da Allah'a ortak koşmaktan vazgeçselerdi. Allah Azze ve Celle'nin dinini kendilerine arz eden davetçilerin davetlerine icap etselerdi. Sözünü de asla ne yapmayacağız? Unutmayacağız değerli kardeşlerim. Kimlerin hikmetle ve güzel öğüt ile İslam dinine çağrılacağı da ayet-i kerimenin içerisinde belirtilmemiştir. Yahudilerin, Hristiyanların, münafıkların veya demokratların, laiklerin ve bununla birlikte Müslümanların da İslam dinine güzel bir davet ile davet edilmesi, kendilerine nasihat edilmesi bizden istenilen bir durumdur. Bunu da asla ne yapmayalım? Unutmayalım. Bir Müslüman kardeşimiz bize gelip de yapmış olduğumuz bir hatayı söylediği zaman o kardeşimizin yapmış olduğu o fiilden dolayı Allah'ın kendisinden razı olması adına kendisine dua edelim değerli kardeşlerim. Yani ayet-i kerimenin içerisindeki geçen mef'ul olarak zikredilmesi ayetin umumi olmasını bize ne yapmaktadır? Belirtmekte ve bildirmektedir. Kur'an-ı Kerim tek bir zümreyi değil, bütün zümreleri ne yapmakta? Hidayete çağırmakta ve Rabbimize hiçbir şeyi ortak koşmamalarını kendilerinden istemektedir. Bütün insanlar bu davetin içerisine girmektedir.
İslam'da tebliğ metodunu bu ayet-i kerime ortaya koymaktadır. Güzel bir şekilde mücadele etmek. Ayetin açık ifadesinden anlaşıldığına göre Kur'an'ın içerisinde geçen bu ayetten üç tane husus ortaya çıkmaktadır. Bunlar da şöyledir. Bir, Allah Azze ve Celle'nin dinine hikmet ile çağırmak. İki, Allah yoluna öğüt ile davet etmek. Üç, en güzel bir şekilde mücadele etmek. İnsanları bu üç esas ile ne yapacağız? İslam'a davet edeceğiz. Bunlardan birincisinin üzerinde duralım ve ikincisi, üçüncüsü ile inşallah önümüzdeki hafta devam edelim. Allah'ın dinine, yoluna hikmetle çağırmak, gerçeği öğrenmek isteyen, hakikati bilmek isteyen, hakikat nedir, ne değildir, bunu benim de öğrenip hayatımı güzelleştirmem gerekir diyenlerin üzerine, yani anlayışlı ve olgun insanların üzerine sunulabilecek bir davettir. Eğer insanların İslam'la, din ile, iman ile hiçbir ilgileri, alakaları yok ise bu insanlara Kur'an-ı Kerim'in içerisinde bildirilen ayetleri sunup da kendimizi onların karşısında bir düşman gibi göstermemizin hiçbir manası yoktur. Biz öncelikle çevremizdeki insanların İslam'ı sevmelerini ne yapmalıyız? Sağlamaya çalışmalıyız değerli kardeşlerim. Bu insanlara da kesin bir delil ile hakikati konuşmamız gerekir. Eğer kesin delil ile konuşmaz, onları bir takım akli deliller ile İslam'a davet etmeye çalışır isek, bu insanlar yine İslam'ı ne yapmayacaklardır? Kabul etmeyeceklerdir. Açık deliller ile konuşabilmemizin yolu da geçmiş olduğumuz derslerde vermiş olduğumuz ilme olan yakınlığımızla ilgilidir. Eğer biz ilme adım atmaz isek delilleri öğrenemeyiz. Öğrenmemiş olduğumuz deliller ile de insanları İslam'a davet edemeyiz. Davet edebilmek için her birimizin bugün Rabbimizin kitabını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetini okumaya ihtiyacı var değerli kardeşlerim. Ayette geçen hikmet kelimesi başlıca şu manaları da taşımakta olduğu bize tefsirlerimizde belirtilir. Doyurucu, ikna edici, aynı zamanda karşısın, karşınızda yer alan insanların kültür seviyesine göre onlara İslam'ı anlatmak. Bir kimse var, hiç okumaktan, yazmaktan, ilimden bir haber, o kimseye üst seviyede bir şeyler anlatırsanız o kimse ne yapmayacaktır? Sizin anlattıklarınızı anlamayacak ve doğru yola adım atmayacaktır. İkincisi, gerçeği yansıtır mahiyetteki belgeler ile davet etmek. Yani Biz insanları kendimize davet etmiyoruz. Allah Azze ve Celle'nin dinine, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine, sahabenin yaşantısına, alimlerin İslam yaşantısını aktarmasına davet ediyoruz. Bu yaşantıyı insanlara delilleri ile ne yapabilmemiz lazım? Sunabilmemiz lazım. Bana göre bu böyledir, falan hocaya göre böyledir diye değil, Allah Azze ve Celle'nin falan ayetine göre bu böyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu ayeti şu uygulamasına göre böyle yapman gerekir diye karşımızdakine ne yapacağız değerli kardeşler? Belirteceğiz ve bildireceğiz. Bu şekilde insanları İslam'a davet edeceğiz. Üçüncü olarak ise insanlara yarar sağlayacak, akıllara ışık tutacak, vicdanlarını hareket ettirecek bir şekilde İslam'ı sunabilmeliyiz. Eğer anlatmış olduğumuz bilgiler onlara yarar sağlamayacak ise, onları cennete götürmeyecek, onlara güzellikler kazandırmayacak, onlara evler, barklar, yatlar vermeyecek, onları mutlu etmeyecek, onların dünyalarına huzur katmayacak ise anlattıklarımızın onlara hiçbir şekilde değeri ve kıymeti yoktur. Onlar ancak kendilerine yarar sağlayacak olan sözleri ne yaparlar? Dinlerler. Bunun için biz şunu aklımızdan çıkarmamalıyız. İslami davet insanlara Rabbimiz Azze ve Celle'nin vermiş olduğu el, göz, kulak, ayak ve saç nimeti, suret nimeti ile